İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Bütçenin yarısından fazlası maaşlara gidiyor. Henüz E Y T ödemeleri bütçe verilerine yansımadı. Henüz kamu personeline vaat edilen ücret zamları da bütçe verilerine yansımadı. Buna rağmen yılın ilk üç ayında S G K'nın emekli maaş ödemesine hazineden aktarılan para yüz otuz bir buçuk milyar liraya, kamu personeline ödenen ücrette iki yüz yetmiş dört buçuk milyar liraya ulaştı. Böylece yılın ilk üç ayında yedi yüz altmış beş nokta bir milyar liralık bütçe gelirlerinin yarısından fazlası S G K üzerinden emekli maaş ödemesine ve bütçe üzerinden kamu personel maaş ödemesine gitmiş oldu. Bu yüksek oran kriz yılı iki bin on dokuzun üzerinde geçerken pandemi yılı iki bin yirminin de hemen yanına geldi. Ama tekrar edeyim ki ne E Y T ödemesi başladı ne de kamu personeline zamları hayata geçirildi. Bu iki adım atıldıktan sonra hazinenin durumu daha bir merak edici. S G K verilerine göre kurum yılın ilk üç ayında iki yüz altmış yedi nokta bir milyar lira emekli maaşı ödemesi gerçekleştirdi. Bu durumda iki yüz altmış yedi milyar liralık emekli maaşı ödemesinin yarısı hazinenin kasasından karşılanmış oldu. Yaklaşık olarak on dört milyon emekli aylığı alanlar düşünüldüğünde ortalama emekli aylığının altı bin üç yüz lira civarında olması görülmektedir. Oysa seçim vaatleriyle en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liraya yükseltilmiş ve Haziran ayında yeni zamlar da devreye girmiş olacak. Bunların yanı sıra yaklaşık iki buçuk milyon civarı E Y T emeklisi de devreye girdiğinde S G K bütçesindeki açığın katlanarak artması kesine yakın görülmektedir. Emekliliği teşvik sistemi. Emeklilik sistemin adaletsizliği her açıdan zaten gündemde. Maalesef Türkiye'de emeklilik sisteminde ödenen prim hesabı eski dönemlerde yüksekken sonraki yıllarda düşük hesaplanıyor. Bu nedenle özellikle iki bin yılı öncesi çalışanlar daha iyi şartlarda emekli olabiliyor. Ayrıca asgari emekli maaşı kuralıyla daha yüksek prim ödeyenlerle tabandan prim ödeyenler aynı emekli maaşı alarak yüksek prim ödemesinin önüne geçilmiş olunuyor. Bir başka önemli nokta ise emeklilikte maaş alınacak sürenin Türkiye emeklilik sisteminde hiç dikkate alınmamış olmasıdır. Kısa süre çalışılıp yüksek prim ödeyenle daha uzun süre çalışıp ve geç emekli olan ama toplamda aynı primi ödeyenler çok farklı emekli maaşı almaktadır. Bu nedenle mevcut çalışma şartları her bir çalışanı bir an önce emekli olmaya sevk etmekte ve çalışmayı teşvik edici hiçbir unsur barındırmamaktadır. O nedenle E Y T'nin çıkmasıyla istisnasız herkes emekli olmak için başvurularını gerçekleştirdi ve bunun sonucunda kamu bütçesi maaş ödeme bütçesine dönmüş oldu.
Geriden genç gelmiyor. Türkiye şu sıralar orta yaş diyebileceğimiz demografik yığılma dönemini yaşıyor. Lakin geriden gelen genç sayısı hızla azalırken ileri yaş grubuysa hızla artmaktadır. Yıllık doğum sayısının bir milyona düştüğü, buna karşılık yıllık vefat sayısının beş yüz binlere çıktığı şu yıllarda henüz tehlikenin farkına varmış değiliz. Daron Acemoğlu'nun da dikkat çektiği gibi bir an önce önlem alınmazsa ileriki yıllarda sistemin tamamen çökeceği de aşikardır. O nedenle emeklilik sistemimiz mevcut durumda bütçeyi sarsarken ileriki yıllarda önlem alınmazsa daha yıkıcı sonuçlar doğuracaktır. Enflasyon düşmez. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bakanlık devir teslim töreninde enflasyonla mücadelede maliye politikasının da Merkez Bankası'nı destekler nitelikte kullanılacağını açıkladı. Bunun anlamı şu ki bütçede açıklar azaltılarak kemerler sıkılacaktır. E Y T sonrası hazineden S G K'ya kaynak aktarımının artması beklenirken bütçede açıklar nasıl azaltılacak? İşte kilit soru burada. Önümüzdeki dönem enflasyonla mücadele yanında seçimde verilen vaatlerin gerçekleştirilebilirliği yakından izlenecektir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.